Arkadaşlar merhabalar, ben Selman. Bu videoda size bir aksiyon kamera mı yoksa 360 kamera mı almalı sorusunun cevabını vermeye çalışacağım. Bir elimde Insta360 X3 modeli, diğer elimde de GoPro Hero 10 var. Hero 11 yok bende en son model, fakat Hero 10'la da aslında çok yakın özelliklere sahip. Dolayısıyla her ikisinin mantığını kıyaslayacağız. Çünkü aslında 360 kamerada GoPro gibi kullanılabiliyor. Benzer dayanıklılıklara sahip ve motosikletçiler, bisikletçiler, kayakçılar her iki modeli de tercih edebiliyorlar. Fakat ikisinden birini tercih edecek birisi hangisini tercih etmeli? Gelin cevabı bulalım. Şimdi öncelikle biraz boyutlarından bahsetmek istiyorum. Burada boyut anlamında GoPro daha ufak bir boyuta sahip. Fakat çok bir farklılık mı, önemli bir farklılık mı? Değil bence. Çünkü aslında Insta360'ın 360 derece görüş açısına sahip olmasından kaynaklı nasıl koyarsanız koyun benzer açıda çekebiliyorsunuz. Mesela göğüs bandıyla GoPro'yu tutmak istediğinizde böyle yapmanız lazım. Fakat Insta360'ı şu şekilde tutsanız da, böyle göğsünüze dik şekilde tutsanız da bir farklılık olmuyor. Dolayısıyla burada böyle bir problem yok. Bununla birlikte bir sonraki kıyas noktasına geçmek istiyorum. İşte o da aslında kullanım kolaylığı. İşte burada da her iki modeli kıyasladığımızda önemli deneyim farklılıklarım var. Ondan biraz bahsetmek istiyorum. Öncelikle hani GoPro ile ilgili pek çok kişiden de duyduğum bir problem. Bu cihazın belli başlı sorunları var. O sorunlardan birisi aslında en büyük problem benim yaşadığım şarj problemi. Siz bu cihazı şarj etmek istediğinizde çok kafasına göre takılma durumu söz konusu. Bazen şarj alıyor, bazen almıyor. İçerisinde duran pil şarjını bitirebiliyor vesaire. Böyle problemler yaşayabiliyorum ve aslında şarjı epey bir kısa gidiyor. Fakat burada 360 kamera diyoruz, daha fazla veri kaydediyor diyoruz. Burada böyle bir problem olmuyor ve çok iyi bir şarj ömrüne sahip. Bununla birlikte uygulama tarafına geçtiğimizde ise aslında uygulama tarafında her iki cihaz da çok güzel çalışıyor. Burada hiçbir diyeceğim yok. Fakat kullanım hızı anlamında mesela GoPro ile çektiğiniz görüntüyü direkt paylaşabilirsiniz. Fakat Insta360 gibi bir 360 kamerayla çektiğiniz görüntüyü düzenlemeniz lazım. Düzenlemedikten sonra çok bir manası olmuyor. İlla ki kendi uygulamasından editini yapmanız lazım. İşte öyle bir problem, böyle bir farklılık var, kullanım farklılığı. Dolayısıyla hani 360 çekiyoruz fakat bunu biraz daha zahmeti var. Onu da belirtmiş olayım düzenleme anlamında. Bir diğer farklılığa gelelim. O da görüntü kalitesi. GoPro sabit bir merceğe sahip, bir tane mercek ve bir tane sensör var. Insta360'da ise iki tane mercek, iki tane sensör var. Yani aslında üretici için maliyet çarpı 2. Dolayısıyla aslında burada GoPro'nun sensörüne harcayacağı, lensine harcayacağı bütçe daha fazla oluyor mantıken. Çünkü her ikisi de benzer fiyatlara satılan cihazlar.
Hem bundan kaynaklı hem de aslında 360 derece görüntü çektiğinizde onun tamamını kullanmıyorsunuz. Belli bir alanı cropluyorsunuz ve 360 çekerken 5.7K olan görüntü aslında düzenlediğinizde kendi uygulaması veya bilgisayar programı Full HD çözünürlüğünde sunuyor. Dolayısıyla siz aslında bir Full HD görüntüye sahip oluyorsunuz. İşte öyle düşündüğümüzde de GoPro daha avantajlı. Hangi anlamda? Yüksek çözünürlük, yüksek kalite anlamında. Insta360'da ise Full HD ile biraz daha sınırlıyız diyebiliriz. Bununla birlikte düşük ışık performansında da GoPro biraz daha avantajlı. Çünkü hani dediğim gibi büyük bir fotoğraf var Insta360'da, onu cropluyorsunuz, küçültüyorsunuz. GoPro'da ise bu biraz daha sınırlı. GoPro'da da var çünkü görüntü sabitlemesi için o da görüntünün bir miktarını aslında kırpıyor. Fakat Insta360'da bu daha fazla olduğundan kaynaklı burada elde ettiğiniz görüntü aslında GoPro'da daha iyi. Mesela GoPro'da iPhone'a yakın bir görüntü kalitesi varken Insta360'da birkaç nesil önceki bir iPhone'a yakın bir görüntü kalitesi elde ediyorsunuz. Aslında bunu böyle kıyaslayabiliriz. Biraz da kullanım alanlarından bahsedelim. Her iki modelde aksiyon odaklı çekimler yapmak için tercih edilebilir. Ve aslında burada avantaj hangisinde diyecek olursanız ikisi de avantajlı. Fakat Insta360 kullanım kolaylığı ve aslında aksiyon sporlarında çok geniş alan alabilmek önemlidir. Mesela siz bisiklet kullanırken, motosiklet kullanırken dar bir alanda çekim yapıyorsunuz. Motosikletin gidonuna takıyorsunuz mesela aksiyon kamerasını veya 360'ı ve yüzünüzü çekiyorsunuz. Arada belki 30 santimetre var. Dolayısıyla ne kadar geniş açı o kadar aslında ferah bir görüntü sunuyor. İzleyene daha keyifli geliyor. Burada da Insta360 biraz daha avantajlı. En nihayetinde sonsuz bir evren kaydediyorsunuz aslında. GoPro'da nasıl durum diyecek olursanız, GoPro'da da hem aksesuar çeşitliliği Insta360 kadar çeşitli diyebiliriz. Hem de burada da yine geniş bir açı sunuyor. Dolayısıyla çok bir problem yaşamıyorsunuz. Fakat hani videonun başında dedim ya, bununla kadraj yapma derdiniz yok diye. Bunu bu şekilde de koysanız, bu şekilde de koysanız aynı şekilde çekiyor. Dolayısıyla Insta360 burada biraz daha avantajlı. Elbette burada şunu da söylemek lazım. Hani yanlarında bir farklılık oluşmuyor mu diye. Mesela kafanıza şöyle sokarsanız o zaman buradan aldığınız görüntüyle tam sensör size baktığı görüntü aynı olmuyor. Fakat uzaktan tuttuğunuzda onu çok güzel şekilde birleştirebiliyor Insta360. Bundan parantez içinde belirtmiş olayım. Ortaya çıkan görüntülere baktığımızda ise işte burada Insta360 mesela bu selfie çubuğunu gizleyerek aslında bir drone ile çekilmiş gibi görüntüler elde etme imkanı sunuyor. Yani aslında POV dediğimiz GTA'daki mod gibi dış bakış açısıyla video kayıtları yaparken bu daha avantajlı, daha aksesuarlı, oyuncaklı bir cihaz haline alıyor. Peki Selman, bu iki cihazdan birisiyle vlog çekeceğiz. Hangisi daha avantajlı diyecek olursanız burada da hemen deneyimlerimi aktarmak istiyorum size. GoPro Daha iyi bir görüntü kalitesine sahip olduğu için biraz daha avantajlı. Fakat her ikisinde de ekran var. Kendinizi çok rahat görüp çekebiliyorsunuz. Bu konuda eşitler diyebiliriz. Ama şundan da biraz bahsetmek istiyorum. Her ne kadar GoPro görüntü kalitesi anlamında az önce bahsettiğim sebeplerden dolayı biraz daha avantajlı olsa da maliyet anlamında bu taraf biraz daha zahmetli, maliyetli. Çünkü bunun pili çok uzun gitmiyor. Dolayısıyla yanınızda yedek bir pil almanız gerekiyor. Aynı zamanda mesela aksesuarlara geçtiğimizde burada aksesuar tarafında da GoPro mikrofon adaptörü kocaman veya bir medya mod almanız lazım. Ben medya mod kullanıyorum mesela. O zaman GoPro'nun boyutu Insta360'a yaklaşıyor. Kaldı ki Insta360'ın mikrofon adaptörü nasıl diyecek olursanız buradan Type-C portundan takıyorsunuz. Minicik bir şey. Fiyatlarını kıyasladığımızda GoPro'nunki 1400 liralardan başlarken sadece mikrofon adaptörü, medya moddan bahsetmiyorum. Burada ise 900 lira civarlarında bir fiyat var. Aralarında böyle bir farklılık. Aynı zamanda kullanım açısından boyut farklılığı da var. Yani GoPro aslında burada yenilikler yapma konusunda Insta360'a kıyasla epey bir çekimser kalıyor. Böyle belirtmiş olayım. Sonuca gelecek olursak, hangisini tercih edersin sen Selman diyecek olursanız aslında GoPro daha iyi bir görüntü kalitesi sunuyor. Fakat Insta360'da kullanım kolaylığı, stabilite anlamında daha avantajlı ve aslında farklı oyuncaklı çekimler yapmak için de epey bir imkan sunuyor. Ama doğrusunu söylemek gerekirse ikisinden hangisini tercih ederim? Benim için de çok zor bir cevap. Dolayısıyla net cevabımı sizinle paylaşmayacağım. Ama siz de lütfen düşüncelerinizi, fikirlerinizi eğer ikisini de deneyimlediyseniz yanıtınızı yorumlar kısmında paylaşın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.